Günaydın. Bu videoda Euro dolar ve Pound dolar paritelerini inceleyeceğiz. İkisi de çok hareketli. Bu nedenle ikisini özellikle incelemek istedim. Ekranda Euro doların günlük grafiğini görüyorsunuz ve logaritmik ölçekte. Burada bakın şu üç noktayı birleştirerek elde ettiğim bir Fibonacci kanalı. Bu kanalın üst çizgisi seviyesinin de bir on dokuz doksan, bir on, e, bir yirmi yaklaşık bu seviyelerde direnç gösterdiğini dünkü analizde yayınlamıştım. Bunu paylaşmıştım. Ve gerçekten de tam olarak neredeyse bizim belirlediğimiz direnç seviyesine kadar bir yükseliş yaşandıktan sonra da bir geri çekilme söz konusu oldu. Şu anda Euro dolar paritesi bir on dokuz elli yedi civarlarında ve artık şuradaki bunu saatlik ve dört saatlik grafiklerde daha net görebilirdik. Bunu kırdıktan sonra da bakın bu artık dirençtir. Hani bir on dokuz altmış beş altmış yedi civarlarında direnç olarak takip edilebilir. Bunu kaldıralım. O direnç seviyesi aynı zamanda şuradaki dip seviyesinden de geçiyor. Dolayısıyla bir on dokuz altmış iki seviyesi, bunun üstünde kapanışlar gelirse artık bir yirmi seviyesini tekrar test etmesi gündeme gelebilir. Yalnız burada tabii, e, şöyle bir durum var. Bu bir yirmi seviyesi Fibonacci kanalının kanal çizgilerinden birisi ve önemli bir, anlamlı bir çizgi. Aynı zamanda geri çekilme, e, çizgilerinden de bakın şöyle, daha doğrusu daha büyük çaptaki, geri çekilme değil de yanlış ifade ettim. Daha büyük çaptaki bir Fibonacci kanalının da sıfır altı yüz on sekiz katsayılı, e, kanal çizgisinin olduğu seviyeye denk geliyor. Dolayısıyla bu bir yirmi seviyesi son derece kritik. E, da-, iki önceki videomdaydı zannedersem, bu Euro dolar paritesiyle ilgili çok uzun vadeli bir analiz paylaşmıştım. Orada bu bir yirmi seviyesinin ne kadar önemli olduğunu, çok çok uzun vadeli bir düşen trendin, e, gösterdiği direnç seviyesi olduğunu görmüştük hep birlikte. Dolayısıyla buranın aşılması durumunda, e, gerçekten de Avrupa Birliği için, A B için, e, ekonomik anlamda özellikle çok olumlu bir haberlerin, bir şeylerin geliyor olması gerekiyor. E, bu gelir mi bilmiyoruz tabii. Hani şimdi teknik analizin dışına çıktım, bir parantez açmış oldum ve de devam edelim. Ama biz destek dirençlerimize göre hareket ettiğimizde de oldukça iyi bir yerde, e, hani Forex'te işlem yapanlar için shortlama fırsatı yakalamış oldular bir yirmi seviyesinde. Ve bundan sonra da gerçekten anlamlı bir düşüş yaşanmış oldu bir on dokuz yirmi altılara kadar. E, dolayısıyla artık dört saatlik grafiklerde şuradaki kırmızı yükselen trend çizgisini, e, takip edebiliriz destek olarak. Dirençleri de söylemiş olduk. Tabii aşağı yöndeki ilk destek seviyemiz de Şu turuncu çizgiyi aşağıya kaydırıyorum. bir on dokuz yirmi seviyeleridir. bir on dokuz yirmi üçtür. Bunun altındaki kapanışlarda ise bir on sekiz seksen yedi civarları, e, önemli destektir. Bu bir on sekiz seksen yedi seviyesine deyip de yönünü geri çevirebilirse o zaman bu kırmızı yükselen trend çizgisi de teyit almış olacak. Daha anlam, e, yüklenmiş olacak. Daha fazla anlam yüklenmiş olacak bu trend çizgisine. E, dört saatlik grafiklerde hemen indikatörlere bir bakalım. M A C D'nin satış sinyali ürettiğini görüyoruz. Diğer taraftan, e, D M I'ın, e, D I artı çizgisinin D I eksinin üzerinde hareketine devam ettiğini görüyoruz. Source indikatörü ki bu R S I indikatörünün biraz daha düzleştirilmiş bir halidir. Source indikatörünün de satış sinyali ürettiğini, hani yetmiş seviyesini yukarıya kırmaya çalışıp orada tutunamadığını görüyoruz. Geri dönmüş durumda dört saatlikler itibariyle. Tabii M A C D'nin satış sinyali üretiyor olması, Source'un satış sinyali üretiyor olması ama diğer taraftan D M I indikatörünün alış sinyaline devam ediyor olması karmaşaya sebep olabilir. Bu noktada şöyle teyitler arayabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin M A C D, M A C D satış sinyali ürettiği zaman, e, oluşan mumun en alt, yani en düşük seviyesinin altında bir kapanış daha bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir kapanış gelmediği için henüz M A C D'nin satış sinyali teyit almış durumda değil. dört saatliklere göre konuşuyorum. Source da aynı şekilde. Source'da da bakın, Source kendi sinyal çizgisini yukarıdan aşağı kestiği zamanki mumun en düşük seviyesinin altında bir kapanış gelmiş değil. Dolayısıyla Source açısından da sinyal çizgisini yukarıdan aşağı kesmiş olmasına rağmen henüz bir teyitli bir şekilde satış sinyali gelmiş değil. Günlük grafiğe, e, hemen bakalım, indikatörlerde durum ne? Bütün göstergeler bakın, e, tut sinyaline devam ettiriyor günlük grafikte. Ama söylediğim gibi son zamanlarda özellikle uyarmaya çalışıyorum. İndikatörlerden daha önce bizim trend çalışmalarına bakmamız lazım, kanal çizimlerine bakmamız lazım. Bunlar bize daha erken uyarı verirler. Çünkü tre-, indikatörlerin hepsi geçmiş verileri dikkate alarak bazı hesaplamalar sonucunda ortaya çıktığı için gecikmeli, e, sinyaller üretirler. Halbuki trend çizgileri ya da kanal çalışmaları bize her zaman daha önce sinyal verirler. Bu açıdan değerlendirebilirsiniz. Tabii bu arada yani aylardır devam eden yatay bir piyasa da söz konusu Euro dolar paritesinde. Günlük grafikte net bir şekilde görüyoruz bunu. Bakın şöyle bir, e, direnç seviyesini, yaklaşık bir yirmi seviyelerinde oluşan bir direnç seviyesini aşmakta zorlanıyor Euro dolar paritesi. Aşağıda da desteği bir on altı, yani oldukça yüksek bir marjda hareket ediyor aylar itibariyle. Dolayısıyla şuradaki kırmızı çizginin altında kapanışların gelmesi çok anlamlı olur.
Ee, eğer gelirse o zaman bu yatay piyasanın orta çizgisi seviyelerine kadar ilk etapta bir geri çekilme söz konusu olabilir ki bu da bir on sekiz seksen civarlarıdır. O seviyenin de altına inmesi söz konusu olursa önümüzdeki haftalar itibariyle, e, o zaman daha aşağı seviyeler gündeme gelebilir. Pound dolara bakalım hemen. Pound dolarda da yine bu, e, çizimleri haftalar önce paylaşmıştım ben yine sosyal medyada da. E, buna uygun bir şekilde hareket devam ediyor. Bakın şuradaki, e, trend çizgisinin paralelini alıp da yukarıya kaydırdığımız zaman elde ettiğimiz, e, çizgiler bunlar. Yükselen trend ve direnç çizgileri. Artık şunları takip etmektense şu yükselen kanala bakmakta daha fayda var bence. Pound dolar paritesi için bir otuz dört seviyesi önemli bir direnç seviyesi. Burası hem son görülen zirve anlamında önemli hem de bu yükselen kanal çizgilerinden bir tanesinin geçtiği seviye. bir otuz dört seviyesinin üstünde kapanışlar gelirse o takdirde şu mıknatısı da açalım. İlk etapta şu daha önce görülmüş olan bir otuz dört seksen üç, e, direnç seviyesini, e, hedeflenebilir. Buranın da kırılması halinde bir otuz sekizlere doğru yükselişin devamı beklenebilir. Tabii dört saatliklere bakalım ve burada daha kısa vadede durum nedir? Trend çizgileri anlamında bunları bir anlamaya çalışalım. Bakın şuradaki şöyle bir yükselen trend çizgisini çizebiliriz. Bunu biraz manipüle ediyorum şu anda. Logaritmik ölçekte değil de lineer ölçekte çizersek ve bunun bir paralelini alırsak bu çok uymadı ama şuradaki yükselen trend çizgisi bu zaten kırılmış durumda. Logaritmik ölçeğe dönecek olursak burada buradan bir şey çıkmıyor. Şuradaki yükselen trend çizgisine bakalım. Bu yükselen trend çizgisinde altına sarkmalar var. Dolayısıyla bu arada hani ben analizleri nasıl yapıyorum bunu da görmüş oluyorsunuz. Çizimleri nasıl yapıyorum? Şurada yükselen kanal çizmeye çalışalım. Acaba bu kanalın, olası bir kanalın orta çizgisi, üst çizgisi buralar güzel bir şekilde test edilmiş mi diye. E, bu kanal oldukça güzel test edilmiş bence orta çizgisi seviyesi. Dolayısıyla bunu takip edebilirsiniz. Bu kanalın orta çizgisi güvenilir gibi gözüküyor. Şöyle yapalım. Mıknatısı kaldırıp Evet, yani şurada bir taşma söz konusu ama kanal orta çizgisi önceden beri güzel bir şekilde çalışmış gibi gözüküyor. Açıkçası bu, bu e, piyasada hani dört saatlik grafiklerde kanal ya da trend çalışmaları şu majör kanalın haricinde pek uymuyor. Ama e, yatay destek direnç seviyelerini takip etmek daha faydalı olabilir. Burada söylediğim gibi bir otuz dört seviyesi, aşağıda da destek olarak şuradaki bir otuz iki seksen sekiz seviyesi takip edilebilir. Bunun altındaki kapanışlarda bir otuz iki altmış ve bir otuz bir doksan dörtlü seviyeler yaklaşık. Şöyle yapalım. Şu seviyeler hedeflenebilir. bir otuz bir doksan altı. Ee, bunlara göre takip edebilirsiniz. Ee, pound doları da indikatörlerine baktığımız zaman da burada R S I indikatörünün yönünü yukarıya çevirdiğini görüyoruz. R S I ellinin üzerinde, bu biraz daha olumlu. M A C D satış sinyaline devam ediyor ama M A C D'nin histogram barlarında bakın yukarı yönde bir hareket söz konusu. Eğimi pozitif ve, e, D I artı çizgisi D I eksiği yukarıya doğru kesmeye çalışıyor. Yani dört saatler itibariyle D I artı D I eksinin durumu, e, takip edilebilir özellikle. Burada, oradaki bir kesişim anlamlı bir yükselişi beraberinde getirebilir. Source indikatörü de bakın yönünü yukarıya çevirmiş ve sinyal çizgisinin üzerinde seyrediyor. Tabi buralarda kalması önemli. E, pound dolar için de destek direnç seviyelerimizi bu şekilde belirlemiş olduk. E, dört saatlikler itibariyle yatay bir piyasa devam ediyor. Bunun alt seviyesi bir otuz iki seksen sekiz, üstü de bir otuz dört yaklaşık. E, bu seviyeler arasında hareket devam edebilir. bir otuz dört aşılırsa videonun başında ya da bu kısmın başında anlattığım direnç seviyeleri hedeflenebilir. Yayınlamış olduğum bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen siz de beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu videoları beğenip paylaşmanız, e, topluluklarda paylaşmanız oldukça önemli benim için. E, şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.